Evet, şimdi değerli arkadaşlarım, aralara muhtemelen videoyu serpiştiririz. Biz şu anki noktaya geçen hafta gelmiştik. Uşak ilinin Ulubey ilçesinde e, Avgan Deresi'ne bağlanan küçük bir dere yatağındayız. E, tam aklımızda değil ama daha önce inmiştik buradan. altı yedi inişten oluşan e, bir kanyon faaliyeti burada gerçekleştirilebilir diye düşünüyoruz. Biz geçen sene buraya gelip burada amatör bir iniş yapmıştık. Ee, sabit olmayan istasyonlara iplerimizi bağlayarak. Geçen hafta geldiğimizde ilk iniş için, parkurdaki ilk iniş için e, boltlama çalışması yaptık. E, ama zamanı etkili kullanamadığımızdan diyelim. E, birinciden sonrasını bıraktık. Bugün sabah derenin alt tarafından bir drone görüntüsü çektik. Zaten daha önce de birkaç kez geldiğimiz bir yerde. Ee, bugün küçük inişleri atlayacağız. Derenin sonuna doğru iki tane e, on metrenin üstünde iniş vardı diye hatırlıyorum. Onların hem yükseltilerini tespit edeceğiz, ölçüm yapacağız orada. Hem de e, boltlama çalışması yapıp iniş gerçekleştireceğiz. Bu sırada gerçekleştireceğiz derken çoğul bir şey olmasın. Delme ve inme işini yaparken ben de ağaç gölgesinde kahvemi yudumlayıp onu görüntülemeye çalışacağım. Araç yolundan dereye indikten sonra üç yüz metre, belki dört yüz metre bilmiyorum, ilerliyoruz ve bizi böyle bir yer karşılıyor. Buranın da yine konum bilgisini enlem boylam anlamında da Google haritalardaki yer anlamında da paylaşacağım. Geçen hafta önce buraya geldik. Burada gördüğünüz gibi numaralandırma işlemine başlamıştık. Ee, ilk inişimiz dört otuz iki. Hemen buradan yirmi metre falan gidiyorsunuz. Şurada da ikinci iniş var. Orası da dört seksen geldi.
Buradaki bolt ayakta duran kişi için bel hizasından daha yukarıda olduğundan benim gibi amatör dağcıların istasyona girmeleri de inişe geçmeleri de daha kolay olacaktır diye düşünüyorum. Böyle bir yerdeyiz. iki yetmiş buranın yüksekliği. Ee, biz sanki şöyle bir ağaçtan falan da inmiş olabiliriz daha önce. Buradan bir yerden bir boltlama yapılabilir. Biz bugün burayı es geçiyoruz. Yarından dolanıp devam edeceğiz. Evet, kaldığımız yerden hemen eklemiş olayım. Şöyle bir yerden gelmiştik. Üçüncü inişten sonra buraya dördüncü iniş diye bir isim <laughs> vermeyi kendimize yediremedik. Yükselti yüz doksan santimetre burada. Böyle bir güzergahtan geldik. Bu şekilde. Burada dördüncü inişe geldiğimizde artık gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki üç ve dördün arası gerçekten biraz var. Ekipmanınız fazlaysa bu parkur, bu yürüyüş biraz belki can sıkıcı bile olabilir. Zemin etüdü yaptı. Sağlam bir yer buldu sanırım. Şimdi birinci bolt için delme işlemine başlıyor. Dördüncü inişimizi bolda çaktık. Bekir'cim ipi istasyona bağladı. Şimdi tek başına inişini gerçekleştirecek. Ben şu tepedeki kayanın hemen arkasına geçeceğim. Ondan sonraki inişleri için ben onu uzaktan drone'la takip edeceğim.
Beşinci inişimize geldik. Burayı yaklaşma boldu olarak kullanacağım. Yaklaşma boldumuzu çakmıştık. Şimdi çelik boldumuzda yanına sabitledik. Ee, bin altı yüz sekiz santimetre yükseklik o şekilde ölçüldü.
bin altı yüz sekiz mi? on altı nokta sekiz.
bin altı yüz sekiz santimetre. on altı metre sekiz santimetre.
Ha.
bin altı yüz olmuyor mu? Tabii yüz, bin. Bekir'cim bunu videoda yaptığımıza inanamıyorum. Bunu silersin. bin altı yüz sekiz santimetre şu an söylediğimin arkasındayım. Ee, iniş. Bu güzel bir iniş ama şu şekilde kanalı, yani bolda girmesi, e, inişe başlanması bir tık daha keyifli. Ama biz buradan başlamamıştık zaten. Biz daha böyle uzaklarda bir yere sabitlemiştik. Daha önce sabit bir istasyonumuz yoktu. Ee, oradan inişe geçmek daha da kolay olmuştu ama şuranın inişine bakarsanız en azından ilk taraflarında eğiminin pozitif olduğunu görürseniz bir tık daha sanki başlangıcı kolay gibi duruyor ama dediğim gibi buradakilerin neredeyse tamamı ters eğim maalesef. Şimdi üçüncüyü yapıyor.
Evet, az önceki iniş şöyle ilerideydi. Ormanın ardından şurada bir adam boyu bir yer daha çıktı. Biraz daha yüksek. Sonra şöyle devam ettik. Bu noktada altıncı inişimiz karşımıza çıkıyor. Şöyle bir mesafesi var. on beş metre aralarda bir şeyler gibi. Altıncı inişimizin boldunu çaktık. Düzeni hazırladık. İpimizi gönderdik. İnişe geçiyoruz.
Evet, al, altıncı inişimizi de tamamladık. Şimdi yedinci ve bildiğim kadarıyla son inişe devam ediyoruz. Evet, burası da yedinci ve son inişimiz olacak. Burası da yine biraz yüksek bir iniş. Çevrikçim de yukarılardan çekiyor.